Trafik Haftası Kutlama Programı'na hepiniz hoş geldiniz.
Her yıl binlerce insanımız trafik kazaları yüzünden kaybediyoruz. Uygulaması çok kolay olan trafik kurallarına uymak yerine kuralları hiçe sayanlar hem kendi hayatlarını hem de başkalarının hayatlarını tehlikeye atmakta. Hatta can kayıplarına neden olmaktadırlar.
Trafik Haftası ile ilgili konuşmasını yapmak üzere 11B sınıfından Yağmur Gülerçin arkadaşımızı kürsüye davet ediyoruz.
Trafikte ister sürücü, ister yolcu veya yaya olsun herkesin sorumluluğu bulunmaktadır. Merkezinde insan olan her alanda olduğu gibi trafikte de insan hak ve özgürlüklerine saygı ve her şeyin üzerine gelmektedir. Çünkü trafik insan için vardır. İnsanlar doğuştan gelen bir takım haklara sahiptir ve ulaşım hakkı bu haklardan bir tanesidir. Temel insan haklarını engellemek, insan haklarını ihlal etmek demektir. Trafik kurallarının koyulmasının başlı nedenlerinden bir tanesi de kişilerin trafikte haklarının belirlenmesidir.
Acele giden ecele gider.
Kaza geliyorum der, kulak verin yeter.
Yayalar için trafik kurallarını okuması için 11B sınıfından Büşra Balcıoğlu arkadaşımızı kürsüye davet ediyoruz.
Yayaların uyması gereken trafik kuralları. Cadde ve sokaklarda her zaman yaya kaldırımında ve sağdan yürümeliyiz. Karşıdan karşıya yaya geçitlerinden geçmeliyiz. Karşıdan karşıya geçerken önce sola, sonra sağa, sonra yine sola bakıp öyle geçmeliyiz. Yaya kaldırımı olmayan yerlerde yolun solundan yürümeliyiz. Yani araçların bize doğru geldiği istikametten. Gece bu tür yollarda yürürken açık renkli parlak giysiler giymeliyiz. Trafik polislerinin işaretlerine uymalıyız. Trafik polisinin olmadığı yerlerde trafik işaretlerine dikkat etmeliyiz. Sadece trafik lambası yeşil yandığında karşıya geçmeliyiz. Duran bir taşıtın hemen önünden ve arkasından geçmemeliyiz. Taşıtlardan inerken taşıtın tam olarak durmasını beklemeliyiz. Taşıtlara binerken sıramızı beklemeliyiz. Yolda bu gruplar oluşturup geçişe engel olmamalıyız. Taşıtlara hiçbir şekilde asılmamalıyız.
Hastanelerin de mağazalar gibi vitrinleri olsaydı kazalılar bu denli çok olmazdı.
Kazaları arabalar değil, şoförler yapar.
Şimdi de Yaşamayı Seçin adlı şiiri okuması için 11B sınıfından Sudenaz Toprak arkadaşımızı kürsüye davet ediyorum.
Size ayrılan yerden geçin. Uyun trafik kurallarına, yaşamayı seçin. Kırmızıda durun, sarıda hazır olun, yeşilde geçin, yaşamayı seçin. Güvenliğimiz içindir kurallar. Uyulmazsa neye yarar bunlar? Sonumuz olmaz mı sonra? Ya hastane ya da mezar.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Trafikte can güvenliğiniz kendi ellerinizde.
Bir anlık dikkatsizlik ömür boyu pişmanlık getirir.
İlk Trafik Lambası adlı metni okuması için 10A sınıfından Berra Yurtsever arkadaşımızı kürsüye davet ediyorum.
Trafik lambası 7 metre yüksekliğindeki demir kolonlar üzerinde ilk olarak Londra'nın parlamento alanına yerleştirilmiştir. 10 Aralık 1868 günü hizmete giren bu ilk trafik lambası parlamenterlerin parlamento binasına daha güvenli ulaşabilmelerini kolaylaştırmak için düşünülmüştür. İlk trafik lambasında kırmızı dur ve yeşil dikkat anlamına geliyordu. Türkiye'de ise ilk trafik ışığı 1929 yılında İstanbul'da kullanılmaya başlanmıştır.
Arkadaşımıza teşekkür
Yaşarsan bir sorun 112 ya da UKOME'nin hemen haberi olsun.
Çiğnemezsen kuralı ne ölü olur ne de yaralı.
Trafik adlı şiiri okuması için 11C sınıfından Elif Nur Balcıoğlu arkadaşımızı kürsüye davet ediyorum.
Sen tedbirsiz bir şoförsen, içkili taşıt sürersen, bir de uykulu gidersen kaza yakın demektir. Taşıta sağdan binelim, ancak durunca inelim. Bugün konumuz trafik, kurallarını öğrenelim. Sağdan yürü kaldırımda, dikkatli ol her adımda. Eğer kurallara uyarsan, tehlike yok hayatında. Yeşil kime yanarsa geçiş onun hakkıdır. Kazaları önlemek kurallara bağlıdır. Öğüt benden, tutmak senden. Bir ders çıkar sözlerimden. Yardımcı ol polislere, alıkoyma görevinden. Her kural bir candır, bir olalım, trafik kurallarına uyalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Yaya geçidinden ve üst geçitten geç, kendine güvenli bir yol seç.
Ne hızlı ne yavaş, her an dikkat vatandaş.
Ayakta Yolculuk için Güvenlik Kemeri adlı metni okuması için 11B sınıfından Emine Elmas adlı arkadaşımızı kürsüye davet.
Ayakta yolculuk için güvenlik kemeri. Dumlupınar Üniversitesi'nde öğrenim gören 3 öğrenci şehir içi ulaşımda yolculuk yapanlar için güvenlik kemeri geliştirdi. Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Sağlık Yüksekokulu Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğrencilerinden Gökalp gazetecilere yaptığı açıklamada "Tak takın hayata katıl" ismini verdikleri projenin araçlarda uzun süre ayakta seyahat etmek zorunda kalan insanların hayatlarını kolaylaştıracağını söyler. Projenin pilot olarak uygulandığı özel halk otobüsünde güvenlik kemerini deneyen vatandaşlar da uygulamadan memnuniyetini dile getirdi.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Trafik haftası dolayısıyla hazırlamış olduğumuz programımız burada sona ermiştir.
Trafik kurallarına uyarak herkese kazasız mutlu günler diliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.